Yıllar önce yayınlanan Mucize Doktor dizisindeki Ali Vefa rolüyle geniş bir hayran kitlesine ulaşan sevilen oyuncu Taner Ölmez, 2021 yılında meslektaşı Ece Çeşmioğlu ile nikah masasına oturmuş, geçtiğimiz yılda kızlarına kucaklarına almıştı. Ünlü çiftin şimdilerde ikinci kez anne ve baba olmaya hazırlandığı ortaya çıktı. 2022 yılında kızları Zeynep'i kucaklarına alan çift, yeniden anne ve baba oluyor. Evliliklerini gözlerden uzakta yaşayan ikilinin ikinci bebeklerini cinsiyeti henüz belli olmazken Ölmez ve Çeşmioğlu'ndan henüz bir açıklama gelmedi. Güzel oyuncu Ece Çeşmioğlu, ilk hamileliğini de bir süre gözlerden uzak yaşamıştı.